Evet, kaza yaparsan video biter serimizde bugünse ölüm turizm var arkadaşlar. Orada keşan turizm yazdığına bakmayın. Biz üstünü onu ölüm turizm olarak kapatalım. Yani markayı kötülemekle bir alakası yok. Tamamıyla benim kendi sürüşümle alakalı bir durum. Ölüm turizm yollara çıktı arkadaşlar. Binen herkese şimdiden geçmiş olsun. Ölümünüz mübarek olsun. Allah mekanınızı cennet eylesin. Hep beraber toplu bir katliam yapayım dedim. Bu sefer de aldım altıma Volkswagen Crafter'la toplu ölüme gidiyoruz arkadaşlar. Tek başıma tek başıma nereye kadar dedim. Birazcık da toplu cenaze yapalım dedim. Yani hep tek başıma ölmekten sıkılmıştım. Birazcık insanları da öldürmenin vakti geldi, ne dersiniz derken bu sayılmaz, bu sayılmaz değil mi arkadaşlar? Bence bence bu sayılmaz ya. Siz daha ölmediniz, bir durun. Sizi biraz öldürmek lazım. Bu arada bu aradaki koltuk niye iki tane önde, arka taraf böyleyken de önde iki mi oluyor? Tek değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum bilmem ama yani ben size baştan haberini vereyim. Trafiğimiz yine onda olsa da olmasa da biz bu kazayı her türlü yapacağız gibi geliyor bana. Bu arada yollar yine ProMods'un yolları arkadaşlar. ProMods'un neresi bilmiyorum. Peçuy'dan çıktık yola, işte kafamıza göre takılıyoruz. Siz de buralara gelebilirsiniz yani. Bazen soranlar oluyor hangi şehir diye de ben videolarda söylemeyi unutuyorum. Genelde videoda ben o işin eğlencesinde böyle şeyinde olduğum için ne yaptığımın bilgilerini falan vermeyi unutuyorum. Hep böyle boş muhabbetlerle geçiyor videolar. Kusura bakmayın. Aklıma geldikçe de böyle söylerim. Çoğu zaman gelmiyor ama yani tekrardan kusuruma bakmayın arkadaşlar. Allah, kaç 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 kaç. Bu da sayılmaz, bu da sayılmaz. Yani ufak sürtmeler bence sayılmaz derken ben bu arabayı takla attırırım zaten. Şunun viraj alma şekline bakar mısın? Yatarcasına viraj alıyor. Hiç gaz kesmiyoruz. İki tane sürtme, üçüncü sürtmeye videoyu bırakırım arkadaşlar. Frene basmadan gidersen buradan ne olur? Frene basmadan Allah belanı böyle kaldırıma çıkar kalırsın işte. Geçmiş olsun. Burada kalalım o zaman.